Merhaba, bugün size orijinali Birmingham, Alabama Üniversitesi'nde felsefe dersleri veren Kevin McCain tarafından hazırlanan bir dersi anlatacağız. Konumuz epistemik gerileme problemi. Epistemik gerileme problemi, epistemolojide çok eski bir problemdir ve bu konunun ilk ortaya atılması Aristoteles'in yazılarına dek uzanır. Epistemik gerileme problemi bazen şüpheciliği desteklemenin bir yolu olarak kullanılır. Örneğin, Sextus Empiricus'un çalışmalarında bu tür bir durum gözlenebilir. Ancak gerileme probleminin en önemli rolü, epistemik gerekçelendirmenin yapısı hakkında netleşmemize yardımcı olmasıdır. Dolayısıyla gerileme problemini ve bu probleme verilen çeşitli yanıtları incelediğimizde, nedenlerimizin birbirleriyle nasıl ilişki içinde olması gerektiği konusunda iyi bir fikir edinebiliriz. Ayrıca bu nedenlerin, inandığımız şeylerin gerekçelendirilebilmesi için bu inançlarla da nasıl ilişkili olması gerektiği konusunda bir fikir sahibi olabiliriz. Gerileme problemini anlamanın en kolay yollarından biri, küçük bir çocuğun anne babasıyla tartışırken ortaya koyabileceği türden bir soruyu düşünmektir. Örneğin anne ya da baba çocuğa artık çocuk bahçesinden ayrılma zamanı olduğunu söyleyebilir ve çocuk da buna neden diye cevap verebilir. Anne ya da baba çünkü eve gitmemiz gerekir diyebilir. Neden? Çünkü akşam yemeğini hazırlamamız gerekiyor yine diyebilir anne ya da baba. Neden? Bu tür bir sorgulama çok uzun bir süre devam edebilir. Çoğu zaman anne ya da babanın çünkü ben öyle diyorum demesiyle ya da çocuğun dikkatini dağıtması ve başka bir şey hakkında düşünmesini sağlamakla sona erer. Ancak ilginç olan şey tam da bu. Neden diye sorgulama, bu tür bir sorgulamanın sürekli devam etmesi sadece ilk iddiayı desteklemenin nedenlerini değil, bu nedenlerin nedenlerini de sormak, gerileme probleminin merkezinde yatan şeydir. Şimdi muhtemelen gerekçelendirilmiş olan herhangi bir inancınızı düşünün. Yani inanmak için iyi bir nedeniniz olduğu inançlar. İşte bir örnek. A B D Başkanı'nın Beyaz Saray'da olduğuna inanmak için iyi bir nedeniniz olduğunu düşünün. Muhtemelen biri size neden böyle düşündüğünüzü sorabilir. Bugün başkanın Beyaz Saray'da olacağını haberlerde gördüm demek makul bir cevap olabilir. Peki neden haberlerde gördüklerinize güveniyorsunuz? Çünkü haberler bu tür şeyler hakkında genelde doğru bilgi verir. Neden öyle düşünüyorsunuz? Küçük çocuk ve anne babası için de tamamen aynı türde bir sorgulama yaptığımızı görebilirsiniz.
Sadece burada inancınızın nedenlerini sorguluyorsunuz. Bir neden verdiğiniz ve muhatabınızın neden bu nedene sahip olduğunuzu veya nedenlerinizin nedenlerinin neler olduğunu sorduğu türden geriye giden bir sorgulama işte gerileme problemidir arkadaşlar. Ve bu sahip olduğunuz herhangi bir inanca uygulayabileceğiniz bir şey. Aslında bu da Sextus Empiricus gibi insanların gerileme probleminin genel bir şüphecilikle sonuçlandığını iddia etme sebebidir. Çünkü inancınızdan birinde sorun varsa eğer, aynı gerileme sorunu tüm inançlarınız için bir sorun teşkil edebilir. Her bir nedenin başka bir nedeni olduğu epistemik gerileme probleminde üç çözüm önerisi var gibi görünüyor. Bir, bu sebepler zinciri sona eriyor, yani bir bitiş noktası var. İki, sebepler zinciri sonsuza dek devam ediyor. Yani verdiğiniz herhangi bir neden için o nedenin başka bir nedeni var. Veya üç, bu sebepler zinciri kendi kendine geri dönüyor. Yani örneğin inancınız P'nin, e, inancınız P olsun, tamam mı? O inancınız P'nin bir nedeni var. P inancınızın nedeni Q inancı, tamam mı? Q inancınızın nedeni de R inancı ve R inancınızın nedeni ise P inancı. Bu durumda nedenleriniz ne yapıyor? Başa dönüyor, bir döngüye giriyor. Şüphecilere göre bu seçeneklerin hiçbiri gerçek bir gerekçelendirme oluşturamaz. Dolayısıyla tüm bu inançlarınıza, daha doğrusu bunu tüm inançlarınıza uygulayacağınızdan hiçbir gerekçelendirilmiş inancınız da olmaz, olamaz. Bunu şüphecilerin görüşünü böyle ifade edebiliriz. Ancak şüpheci görüşten belki daha önemlisi az önce gördüğümüz üç seçenek. Bu seçenekler epistemik gerekçelendirmenin yapısını çözmeye çalışırken bize yön verebilir. Hatta epistemik gerekçelendirmenin birincil görüşlerinin tümü bu üç seçenekten birine girer. Ve sonra dördüncüsü de var. Bu da şüphecilik oluyor. Yani inançların gerekçelendirilmiş olduğunun reddedilmesi. Bunlardan ilki, en azından Aristoteles döneminden bu yana çağdaş epistemolojideki en popüler görüş ve gerekçelendirme yapısının tartışmasız en popüler görüşü. Neden zincirinin bir sonu vardır ve buna da temelcilik diyoruz. Temelcilik. Şimdi fikir şu, tüm gerekçelendirmeniz, yani tüm gerekçelendirilmiş inançlarınız, eğer gerekçelendirilmişlerse ve bu inançların nedenlerini ve bu inançların nedenlerinin nedenlerinin e, biliyorsak, nedenlerinin nedenlerinin izini sürersek, sonunda bu nedenlerin ve inançların temeline varırız. Ki bunlar artık daha fazla gerekçelendirme istemeyen unsurlardır.
Çoğu zaman çağdaş epistemolojideki temel inançlar bir deneyime dayandırılan inançlardır. Çünkü en azından temelcilerin iddiasına göre deneyim bir inancı haklı çıkartabilir ancak deneyimin kendisini desteklemek için başka bir nedene gerek yoktur. Dışarı baktığınızda ve bir ağaç gördüğünüzde bu bir deneyimdir. Bu deneyimi desteklemek için hiçbir neden yok. Görsel deneyiminiz bir ağaç gördüğünüze inanmanızın nedenidir. Ancak bu deneyimi desteklemek için başka bir nedene gerek yoktur. Temelci iddia da neden zincirini sona erdiren bu temelci inançların gerilemeyi sona erdirdikleri e, yönündedir. Temelci iddia bunu öne sürer. Temelciler bu inançların gerekçelendirilmiş olduğunu iddia eder ve diğer tüm inançlar bu inançlar temeline dayanmaktadır. İkinci seçenek, nedenler zincirinin sonsuza kadar devam ettiğini iddia ediyordu. Bu görüş ancak son dönemde yirminci yüzyılın sonlarında ve çağdaş zamanlarda ortaya çıkmıştır ve buna sonsuzculuk denir. Sonsuzculuk. Ve bu da kabaca nedenler zinciri devam edebildiği sürece, yani her bir nedeniniz için sonsuz başka bir nedeniniz olduğunda bir gerekçeniz olur demektir. Söylediğim gibi bu çok yeni bir görüş çünkü tarihsel olarak bu görüş hem şüpheci hem de şüpheci olmayanlar tarafından büyük ölçüde reddedilmiştir. Neredeyse herkes sonsuzculuğun gerçek bir seçenek olmadığını düşünüyordu. Üçüncü seçenek, nedenler zincirinin bir döngüye girmesidir ve bu ikinci en popüler seçenektir. Dediğim gibi temelcilik en popüler olanı. Bu da ikinci en popüler. Sonsuzculuk bir miktar temel kazanmaya başladı ancak hala nispeten popüler değil. Ancak şimdi ele alacağımız bağdaşımcılık ya da tutarcılık ikinci en popüler seçenek. Önceden bahsettiğim gibi bu, nedenler zincirinin kendi etrafında dönmesi demektir. Aslında bağdaşımcılığı bu şekilde tanımlamak biraz yanıltıcı. Çünkü bağdaşımcılar gerçekte gerilemeci nedenlerin tüm düzenini tamamen inkar eder. Yani baştan beri elimizdeki varsayımlardan biri gerekçelendirmenin doğrusal bir biçimde ilerlediğidir. Bununla demek istediğim şu. P'ye inanma nedeniniz Q, Q'ya inanma nedeniniz R, R'ye inanma nedeniniz S vesaire. Bu bir nevi doğrusal ilerleme, yani bir nedeni destekleyen bir başka neden veya nedenler dizisi var ve bu da bir başka nedeni destekliyor. Her şey doğrusal. Bağdaşımcılarsa gerekçelendirmeyi farklı şekilde düşünürler. Yani bir yerde duran ya da döngüye giren ya da sonsuza kadar devam eden bir neden zinciri olarak değil. Gerekçelendirmeyi daha çok birbirleriyle farklı şekillerde bağlanmış çeşitli inançlara sahip olduğumuz bir inanç ağı gibi düşünürler. Ve bağdaşımcılara göre gerekçelendirme, bir araya gelen bu inançların uygun şekilde birbirleriyle ilişkisi olması durumunda ortaya çıkar.
Dolayısıyla bu sistemi sizin nedenleriniz oluşturduğundan ya da söylediğim gibi bu sistemin ya da ağın bileşenleri doğru bir şekilde birbirine bağlandığında gerekçelendirmesi de ortaya çıktığından nedenler gerilemesi diye bir şey olmadığını iddia ediyorlar. Bunlar gerileme sorununa cevap olarak sunulan çözüm önerileriydi. Tekrar söylemek gerekirse gerileme sorunu, herhangi bir gerekçelendirilmiş inanç için nedenlerinizin ne olduğunu, o nedenin de nedeninin ne olduğunu sormaya dayalıdır. Şüpheciler bunun gerekçelendirme ile ilgili bir sorunu e, gösterdiğini bize iddia eder. Böylece inançlarımızdan hiçbiri gerekçelendirilmiş olmaz. Ancak çoğu epistemolog bunun bizi şüpheciliğe götürmediğini iddia eder. Hatta gerileme probleminin bize gerekçelendirmenin yapısı hakkında bir şeyler öğrettiğini iddia ederler. Temelciler ise şuna inanır. Gerileme problemi bize, gerekçelendirilmiş inançların temelinde kendinden gerekçeli bir ana inanç vardır. Bize bunu gösterir. Bunlar deneyim gibi bir şeye dayanır. Deneyimler de başka bir neden gerektirmez. Sonsuzcularsa şunu söyler, gerekçelendirmenin yapısı gereği herhangi bir inanç ve bu inanç için verdiğimiz herhangi bir neden için başka bir neden verebiliriz ve bu durum sonsuz bir şekilde devam edebilir. Hatta sonsuzculara göre gerekçelendirme de aslında bu demektir. Bağdaşımcılar, gerileme probleminin ortaya attığı gibi gerekçelendirmenin yapısının doğrusal olmadığını söylüyorlar. Bunun yerine gerekçelendirme, inançlar doğru şekilde bağlandığında ortaya çıkar diyorlar. Yani diyorlar ki bu durumu karmaşık bir inanç ağı ya da sistemi olarak düşünmeliyiz ve bu inanç sistemi kendi içinde doğru ilişki biçimlerini oluşturduğunda gerekçelendirmeyi elde ederiz. Evet, epistemik gerileme problemi deyince gerekçelendirmenin yapısına getirilen üç çözüm önerisi işte bu şekildeydi.